Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, rahatlama ne zaman? Bilim Kurulu üyesine bu soru soruldu ve Bilim Kurulu üyemiz bir cevap verdi. Hemen bu cevabı sizlerle paylaşmak istiyorum. Sağlık Bakanlığı Toplum Bilimleri Kurulu üyesi Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan, tedbirlere uyum ve hedeflenen grupların aşılanması halinde Ekim sonunda rahat bir nefes alınabileceğini söyledi. Evet arkadaşlar, şaşırdıysanız size bu tarihi bir kez daha anlatayım. Biz şu an Mayıs ayındayız, yani dördüncü ayı bitirdik, beşinci aya geçtik. Ama Ekim ayı kaçıncı ay arkadaşlar? onuncu ay. Yani bizler onuncu aya kadar şu an bir rahatlama ya da tedbirleri azaltma gibi bir durum olmayacak. Bunu bilim kurulu üyemiz söyledi arkadaşlar. Profesör Doktor İlhan, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı iyi bir tarih olarak düşünebiliriz. Hatta Ekim'in de son gününü neredeyse söyledi arkadaşlar. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızla beraber bunu Kasım gibi de düşünebiliriz. Yani bilim kurulu üyemizin rahatlama ile alakalı vermiş olduğu cevap Kasım ayını gösteriyor arkadaşlar. Tabii ki bu da istenen düzeyde aşı yapılırsa ve tedbirlere çok sıkı bir şekilde uyulursa arkadaşlar. Sizler de sınavlarınızın ve okullarınızın durumunu açıkçası merak ediyorsunuz. on yedi Mayıs sonrasında okullar açılacak mı? Sınavlar yapılacak mı? Bu gibi soruları hepimiz merak ediyoruz arkadaşlar. Bilim Kurulu üyemizin vermiş olduğu cevaba baktığımızda aslında on yedi Mayıs sonrasında okullarımızın hızlı bir şekilde açılmayacağını artık biliyoruz arkadaşlar. Kademe kademe açılacak ve sınavlarımızla alakalı hangi kararlar alınacak? Sınav tarihlerimiz yap- olacak mı? Hangi tarihte yapılacak? Arkadaşlar bildiğiniz gibi dokuz günlük resmi tatil oldu devlet memurlarına. Bu ne demek? Yani Milli Eğitim bünyesindeki devlet memurları için dokuz günlük bir tatil olacak. Peki dokuz günlük tatil ne zaman başlıyor diye düşünecek olursak arkadaşlar, ayın sekizi itibariyle başlıyor. sekiz Mayıs itibariyle bir dokuz günlük tatil başlıyor. Yani sekiz, ayın sekizine kadar eğer sizlere sınav takvimi atılmazsa on yedi Mayıs'tan çok sonra başlayacak demektir. Bu hatta yirmi dört Mayıs'ta bile sınavlarınız başlayacaktır anlamına gelecektir arkadaşlar. Biz Dalgalı Gündem olarak bu süreci yakından takip edip sizlere aktarmaya devam ediyoruz. on yedi Mayıs'tan önce bir kabine toplantısı, hatta bilim kurulu toplantısı olup bizlere bu yönde bilgiler verilecektir arkadaşlar. Bizler bunları yakından takip edip sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bu haberlere çok hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.